Evet, yine misafirim İstanbul'dan bu soğuk havalarda kar kış kıyameti duyunca kendilerini Kıbrıs'a attılar tabii.
Viva
Kıbrıs'ta hava çok güzel, sıcak.
Kıbrıs'ın havası güzel, artı insanları çok güzel, artı Viva Casino mükemmel, kazandırıyor. Ben inanmıyordum ama gelip gördüm. Kazanınca e, tam puan verdim.
Çok teşekkür ederiz ya.
YouTube'da izlediğim bütün videolar gerçekten doğruymuş. Bunu birebir yaşadım. Yaşadığım için de mutluyum.
Sizi ağırladığımız için biz mutluyuz Yasemin Hanım.
Ee, en azından doğrular yansıtılıyor insanlara. Bu çok önemli. Ee, buradan da o, bugün doğum günüm. Ee, oğlum geldi.
Do- doğum gününüz kutlu olsun bu arada Yasemin Hanım.
Teşekkür ederim. Viva Casino'nun da bana güzel bir jesti oldu. Güzel bir kazanç oldu benim için. E, güzel bir hediye oldu.
Evet, daha dur, daha bunu sen yakaladın, doldurdun.
Önemli olan, önem, önemli olan,
Biz öyle çektik bunu, öyle bırakmayız. Bir de devam, devam edeceğiz yani.
önemli olan e, edeceğiz, edeceğiz, tabii ki edeceğiz. Önemli olan keyif almak. Gerçekten çok güzel keyif aldığım e, bir tatil oldu benim için. Buradan da e, İstanbul'da çok sevdiğim arkadaşım Gülşen, kulakları çınlasın. Kazanmamı çok istiyordu.
Aferin sana Gülşen Hanım. Vallahi şansını göndermişsin belli yani. Bugün iyi gidiyor.
Mükemmel bir arkadaşım. Gerçek bir dost. Herkese, herkesin bu...
Ne güzel. Herkese öyle dost lazım zaten.
Aynen. Oğlum bana eşlik ettiği için tabii ki oğlum eşlik ettiği için de evet.
O zaman devam ediyoruz. Evet, o Yasemin Hanım oğluyla geldi buraya.
Bana bugün eşlik ettiği için de ayrıca kendisine ve kuzenim Tolga bana eşlik ettiği için
Ama sizin gibi bir, sizin gibi bir annesi var yani. Tabii ki eşlik edecek. Aferin onlara.
kazanmaya devam edelim o zaman.
Evet, şimdi devam edeceğiz şimdi.
Bu arada ikramlarınız da çok güzel, yemekleriniz mükemmel.
Afiyet olsun, ne demek.
Otelinizi de beğendim. İyi ki de burada konaklamışım. Artı e, arka arkaya dört tane daha konaklama aldım. İyi ki de almışım. Doğru, evet doğru tercih yapmışım.
Yok daha neler ya. İyi, doğru. Yani ben de işte bu YouTube'un güzelliği, yanıltıcı hiçbir şey yok yani. Kendim olduğum gibi, çalıştığım yeri olduğu gibi yansıttığım için zaten başarılı oldu gibi. Geliyor her gün bir altmış kişi, altmış bin kişi falan izliyor. O çok güzel bir şey.
Bu arada, bu arada Hamdi Bey,
Kartı ç- Hı?
Hamdi Bey de çok selam. Kendisini Hamdi Bey, Bülent Bey, Hamdi Bey'i telaffuz ederken inanılmaz keyif alıyoruz. Bir de Melek Hanım ve annesi mükemmel.
O Melek abla görüyorsun vallahi.
Her
Seni herkes seviyor. Ünlü oldun vallahi.
sohbetleri çok güzel. Çok keyif alarak izliyoruz.
Ya, ay, aynen öyle. Ö- Özellikle annesi zaten.
Ve Viva Casino'nun gerçekten geniş, güzel bir ailesi var. Her ne kadar ki
Ama siz, ama sizlerle daha çok genişliyor, daha bir güzelleşiyor yani.
her ne kadar ki insanlar birbirini tanımasa da çok güzel enerji alıyorlar YouTube'daki videolardan.
Evet, aynen öyle. Sizinle dün tanıştık zaten. Ama sanki yıllardır birbirimizi tanıyormuşuz gibi, öyle değil mi?
Evet, aynen, sıcak bir ortam.
Hı. Evet, aynen öyle oldu.
Hadi artık güzel bir de ekran ver bize de. Gerçi benim şansım var. Şimdi full ekran verince biraz kasıyor ondan sonra.
Şimdi bazıları da diyor ki işte Bülent Bey siz geldiniz, sizin yüzünüzden kaybediyorum gibi gibi şeyler söylüyorlar.
Ee, aynen, aynen öyle.
Hiç alakası yok.
O eskiden de. Şimdi gittiğim yere şans götürüyorum vallahi.
Aynen. İyi ki sizi tanıdım gerçekten. İyi ki buraya geldim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun ya.
Zaten YouTube'daki videolarınız olmasaydı bu kadar merak etmezdim. Evde oğlumla birlikte ekranda, televizyon ekranında açıyoruz. Özellikle ütü yaparken bana inanılmaz motive oluyor sizin programınız.
Buradan ben de eşim Ayşe'ye selam göndereyim. Bak duyuyorsun Ayşe. Ütü yaparken bile beni izliyorlar yani.
Gerçekten doğru.
Hadi.
Bu arada tek hayalim benim de bir videomun olmasıydı.
Çok güzel. Ama daha sen gidene kadar biz daha seninle çok video çekeriz.
Yo, on beş gün sonra geleceğim, merak etmeyin.
on beş gün sonra yine çekeriz. Artık seni bırakmam yani.
beş hafta üst üste de uçak bileti aldım.
Ya tatil çok diyorsun.
Tatil, özellikle Kıbrıs yoktu. Ee, Kıbrıs'ta tanımama oğlum vesile oldu. Geçen sene Ekim ayında ilk gelişimdi. Viva'ya tabii ilk defa geliyorum ama geçen iki bin yirmi iki Ekim'de oğlum dedi ki Kıbrıs'ı bir gör dedi, çok keyif alacaksın.
Oğlum burada okudu değil mi üniversiteyi?
Yok hayır, İstanbul'da Marmara Üniversitesi'nde okudu. Kendisi diş hekimi.
Ne kadar güzel. Geliş o geliş diyorsun. Ge- geçen sene bir gel.
Geliş, ha evet onu anlatıyordum. Şimdi şeye ekrana takıldım. Ondan sonra bir geldim kopamadım. Hem Kıbrıs'ın havası gerçekten de çok güzel. Zaten kasinoları da gördükçe hiç çıkasım gelmiyor artık.
Yurt dışındaki kasinolara gittiniz mi hiç?
Yok, gitmedim.
İyi ki gitmediniz yani.
İlk Kıbrıs'la başladım.
Kıbrıs en güzel kasinolardan, vallahi kasinoların yer aldığı güzel bir ada ülkesi. Yan tarafta güzel bir titreme var mı? Yok, yedi level. Biz bunu yakalayamayacağız.
Belli olmaz.
İstanbul'da neredesiniz?
İstanbul'da Bayrampaşa'da ikamet ediyorum.
Bayrampaşa.
İki telli organizede çalışıyorum. Mesleğim muhasebe. yirmi iki yıldır aynı iş yerinde çalışıyorum.
Maşallah çok uzun.
Emekliyim.
Emekli oldunuz yani.
iki bin yirmi iki Şubat'ında emekli oldum. Ama iş yerim sağ olsunlar bırakmadılar beni. Her iki taraf birbirinden memnun olunca devam et.
Yani işinle evlisin gibime geliyor zaten. Sende bir şey var öyle bir.
İşimi seviyorum. Gerçekten severek yapıyorum. E, oranın elemanı değil de sanki ortaklarından, ortaklarıymış gibi.
E işte al benden de o kadar yani ben sanki yani burada çalışmıyorum. Kendi iş yerim gibi sahip çıkıyorum ben buraya.
Evet, zaten direkt geldiğim zaman ilk girişimde Bülent Bey'i merak ediyorum. Kendisiyle tanışmak istiyorum. Yani söylediğim.
Hemen bıraktım işim gücüm geldim yanınıza yani farkındaysanız yani yakaladım.
Evet, teşekkür ederim. Gerçekten teşekkür ederim. Yani hiç beklemiyordum. Ama sizin de işinizi iyi yaptığınız belli.
Ama çalıştığın iş yerini kabullenirsen böyle senin gibi oluyor işte. Seni nasıl bırakmıyorlar, kendi iş yerin gibi sahipleniyorsun. Al benden de o kadar.
İşletmeniz gerçekten çok şanslı.
Çok teşekkür ederim. Sizin iş yeriniz de öyle bence.
İnşallah onlar da öyle düşünüyordur.
Bence düşünüyordur ki yirmi iki yıldır oradasın. İnan özel sektörde çalışmak hiç kolay değil yani.
E tabii ki zorlukları var.
Tabii zorlukları var. Kabullendirene kadar biraz zaman geçiyor ama ondan sonra artık kabullenince
Zaten iş yerinde aile gibi olduk.
beni bekliyor, komple gidiyorsun.
Hatta sağ olsunlar.
Kim o? Kim? Tamam ben gönderirim. bin T L yüklesinler, tamam mı? Yasemin Hanım sizi mahvettim ya.
Yok, sıkıntı yok. Ben gayet memnunum.
Hayır ekranı fulledi. Yazık oldu yani. Keşke.
Tekrar fulleriz. Bugün şanslı günüm.
Evet doğum gününüz zaten.
Evet.
Çocuk gelmeyecek galiba. Pasta keselim.
Gelecek on ikide gelecekmiş. Arkadaş, arkadaşlar.
on ikide keseriz. Ama yok on ikiden önce kesmemiz lazım.
Aa, beşine dönüyor.
Yok beşi olma. Ben ister gelsin ister gelmesin. on ikiden önce keseriz.
E bence de. Bence de. Beklemeyelim.
Aynen öyle. Videosunu göndeririz oğlan artık yani. Ç- fotoğraf falan da çekeriz.
Çok iyi olur. Aa, ben de sizi Instagram'da paylaşırım. Artı bugün zaten minik bir pasta bırakılmış. Artı yanında beyaz şarap vardı. Küçük bir şey. Onunla da mutlu oldum. Artı Instagram sayfamda zaten de ben hikayemde paylaştım.
Teşekkür ederim. Daha burada da pasta keseceğiz.
Vuni Palas'a teşekkürler diye yazdım.
Evet, çok iyi, çok iyi. Güzel.
Gerçekten çok mutlu oldum. İnsanın mutlu olması için
Bu ufak jestler zaten yetiyor ki.
insanı mutlu ediyor.
Keşke güzel bir ekran daha çıkarabilseydim.
Yani artık gelsin.
Geliyor gibi. Geliyor.
Gelsin bu.
Geldi.
Geldi, hadi bakalım.
İşte bu. İşte bu.
Çok güzel.
Bence de harika gidiyoruz.
Güzel. Siz fulllediniz, benim sizden neyim eksik?
Wow.
Ben de fullleyeyim bari. Hadi.
Aha, süper.
İki kere üst üste yapsın yani. Yapma be.
Olsun, gayet güzel. E, ama gerçekten her şey orijinal, her şey asıl gerçek.
Olsun, fark etmez. Gerçek zaten her şey öyle.
O, o yüzden o kadar mutluyum ki böyle.
Yani ne kadar güzel.
Yapay hiçbir şey yok. Her şeyin bu şekilde samimi ve samimi, içten ve gerçek olması çok güzel.
Evet, o zaman şansın bol olsun. Yasemin Hanım, tekrar doğum gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum.
Daha büyük ikramiyelerde görüşmek üzere. Herkese de iyi seyirler diliyorum.
Teşekkür.